Dostlar merhaba. Hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Değerli dostlarım, 10. sınıf ünite özetlerini artık son üniteyle, 9. üniteyle tamamlıyoruz dostlarım. Ücretsiz PDF yine bu videonun açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Peki bu ünite nedir? Gezi yazısı başlığını taşıyor. TYT'ciler, AYT'ciler bu videoyu izlemeli mi? Şimdi eğer TYT'ciysen, yani sadece Türkçeden sınava gireceksen, bak burada bir cümle türleri ifadesi geçiyor. Ancak daha önceki ünitelerde ben bu ünitenin tekrarını yaptığım için burada hiç bahsetmeyeceğim. Dolayısıyla TYT Türkçeciler bu videoyu izlemelerine gerek yok. Bir beğeni, bir yorum bıraksınlar, benim için kafidir. Ama eğer AYT'ye hazırlanıyorsanız, yani edebiyat sınavına girecekseniz 10. sınıfları ilgilendiren bu ünite sizi de yakından ilgilendiriyor. Zira gezi yazısı, Türk Edebiyatı'nda gezi yazısı ve önemli gezi yazısı eserlerini burada güzel bir tekrar edeceğiz. AYT Edebiyatta soru potansiyeli de taşıyan konulardır. Bu bakımdan önemlidir. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi gezi yazısı her şeyden önce öğretici bir metindir dostlar. Baktığımız zaman gezi yazıları kişisel hayatı konu edinen öğretici metinler grubu içerisinde yer alır. Peki tanımı nedir? Bir yazarın çeşitli sebeplerle yurt içinde ve yurt dışında gittiği yerlerdeki gözlem, tespit, deneyim ve yorumlarını canlı ve etkileyici bir dille aktardığı yazı türüne biz gezi yazısı diyeceğiz. Gezilebilecek her yer gezi yazısı türüne konu olabilir. Bu tür eserlerde en önemli husus tabii ki yazarın gözlemleridir. Diyaloglardan, rivayetlerden, hikayelerden, efsanelerden, anılardan, atasözlerinden, deyimlerden faydalanılması bu türün en önemli özelliklerinden biridir. Gezi yazılarının okunurluğu anlatılanların ilgi çekiciliğine bağlıdır. Örneğin senin hiç merak etmediğin bir yerle ilgili bir gezi yazısını açıp da okumazsın, değil mi? Bunu YouTube videolarından da düşünebilirsiniz. Yani adam senin hiç ilgini çekmeyecek bir şehirle ilgili video çekmiş. Dolayısıyla onu izlemezsin ama merak edilen bir yerse, herkesin merak ettiği bir şehirle ilgili bir videoysa mutlaka o videoya bir tıklarsın, değil mi? Söylenenlerin gözlem ürünü olması, anlatıma düş gücünün karışmaması gerekir. Zira bu öğretici metindir, sanatsal metin değildir. Anlatıma düş gücünün katılması demek metnin sanatsal metin olması anlamına gelir. Bu tür eserlerde betimleme, öyküleme, açıklama gibi anlatım biçimleri, örnekleme, karşılaştırma, sayısal verilerden yararlanma gibi düşünceyi geliştirme yollarından yararlanılır. Bunları unutma demişiz. 1. Türk Edebiyatı'nda ilk gezi yazısı örneği Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik Memleketler Aynası adlı eseridir. Seydi Ali Reis Bir körfezde donanmayı kaybeder. Sonra gelir bunu Kanuni Sultan Süleyman'a anlatır. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemedi tabii ki. Bari der şu başından geçen garip olayları bari bir yaz da en azından tarihe not düşelim. Seydi Ali Reis de Miratül Memalik yani Memleketler Aynası adlı eseri yazar. Bu eser Türk Edebiyatı'ndaki ilk gezi yazısı örneğidir. Unutmayalım. Ancak en tanınmış gezi yazısı örneği Evliya Çelebi'ye aittir. Onun Seyahatnamesi. En önemlisi budur. Daha sonra Katip Çelebi'nin Cihan Nüması da yine gezi yazısı anlamında önemli bir eserdir. Peki nasıl gelişmiş bu gezi yazısı? Gelin ona bir bakalım. Eskiden özellikle divan edebiyatında bu türe seyahatname, bu türü yapan kişiye de seyyah denirdi. Günümüzde gezi yazısı, bunu yapan kişiye de gezgin diyoruz. Tanzimat döneminde batılı anlamda gezi yazısı örnekleri sanatçıların Avrupa'ya gidip orada edindikleri izlenimlerini yazmalarıyla başlamış. 19. yüzyılın sonlarında yayımlanan Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan, Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali ki günlük olarak da geçer bu eser, bu dönemin önemli gezi yazısı örnekleridir. 1908'den sonra gezi yazısı türünde büyük bir ilerleme sağlanmış. Bunda yabancı ülkelerle kurulan ilişkilerin gelişmesi ve gezilerin daha kolay hale gelmesi etkili olmuştur. Böylece bu türde eser sayısı da artmış. Mesela Fecrati döneminin ünlü şairi Ahmet Haşim'in tedavi için gittiği Frankfurt'taki gözlemlerini yazdığı ki tavsiye ederim, çok güzel bir eserdir. Frankfurt Seyahatnamesi. Cenab Şahabettin'in Hicaz yolculuğunu yani hacca gitme durumunu aktardığı Hac yolunda Suriye ve Irak'tan bahsettiği Afak-ı Irak ve bir Avrupa gezisinde izlenimlerini anlattığı Avrupa Mektupları bu dönem için önemli gezi yazılarıdır. Cumhuriyet dönemi gezi yazısı bakımından yurt içi ve yurt dışı gezilerin iyice arttığı, gezilen coğrafyaların çeşitlendiği, farklı bakış açıların getirildiği, bu türün pek çok değişik örneklerinin verildiği bir dönemdir. Eserlerde dönemin zihniyetine uygun olarak sade bir dil, akıcı bir anlatım kullanılmıştır diyeceğiz. Bu dönemin gezi yazılarında atını alıp Ay'a giden Falih Rıfkı Atay karşımıza çıkıyor. Atını alıp Ay'a gitmiş bu adam. Yani Cumhuriyet döneminde, Milli Edebiyat döneminde en çok gezi yazısı veren isim Falih Rıfkı Atay'dır. Unutmayın dostlar. Falih Rıfkı Atay'ın Deniz Aşırı, Bizim Akdeniz, Tuna Kıyıları, Yolcu Defteri, Gezerek Gördüklerim gezi türünün önemli eserleridir. Yine bu dönemde İsmail Habib Sevük'ün Tuna'dan Batı'ya, Yurttan Yazılar adlı eserleri Türk Edebiyatı'nda dili, anlatımı, gözlemleri yönünden apayrı bir öneme sahiptir. Cumhuriyet döneminde gezi türünde eser veren diğer yazarlar arasında Düşsem Yollara Yollara ile Haldun Taner, Anadolu ile Nihat Sırrı Örik, Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan, Macaristan adlı eserleriyle Melih Cevdet Anday, Göz Ucuyla Avrupa ile Yusuf Ziya Ortaç, Canım Anadolu ile Bedri Rahmi Eyüpoğlu bizim karşımıza çıkıyor dostlarım.
Bunları unutma demişiz. Şöyle gezi türünde bilmemiz gereken önemli eserler. Bir kere Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnalini unutmayalım. Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları, Ahmet Rasim'in Romanya Mektupları, Oktay Akbal'ın Hiroşimalar Olmasın, Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi, Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan, Firuzan'ın Balkan Yolcusu, Haldun Taner'in Düşsem Yollara Yollara, Cenap Şahabettin'in Haç Yolunda Avrupa Mektupları, Fahri Rıfkı Atay'ın Deniz Aşırı Taymis Kıyıları Bizim Akdeniz, Hint gibi bir eseri de var mesela. Üsküp'ten Kosova'ya Türkistan Türkistan Yavuz Bülent Bakiler. Bir siyah saçlı kadının gezi notları Buket Uzuner bu türde önemli eserlerdir. Evet dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşçakalın.